Şimdi bu bilyanın içerisi, şu A B S burası, bu bayağı bir kötü durumda. Şuralar filan yıpranmış. Bu şimdi tornacıya gidecek. Bu sökülecek. Bunun şu bilyası filan değişecek. Ama şöyle bir sorunumuz daha var. İnşallah bu şekilde düzelir. Eğer düzelmezse, bak şu arabada muhtemelen büyük bir kaza olduğu için şu aks boşluk yapmış ya da o bir şeyi uyduramadılar. Şu araya pul atmışlar. Bu pul da tam direkt A B S'nin manyetiğinin yanına denk geliyor. Bu puldan dolayı e, manyetiklik bozulup tekerin okumasına, e, okumamasına sebebiyet verebiliyor olabilir. İlk başta şu bilyayı falan bir takıp bir değiştirip bir değiş, deneyeceğiz. Eğer düzelmezse mecburen siz bu aks maks tamirciyle falan komple söktürüp buna bir çözüm bulmanız lazım. Büyük ihtimal bu engel oluyor olabilir yani. Sıfır bilya tornacıya gönderdik, çaktılar. Şimdi bu takılıp bir denenecek.